Günaydın değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9 Kasım Pazar. <laughs> Biz şimdi gidiyoruz benim halamı almaya. Halamı Yalova'ya götüreceğiz. Babamlara gidecek. Öncesinde bizim çiftlik şeyine uğrayacağız, inşaatına uğrayacağız. Oraya bir marul falan ekmiş, fideleri falan varmış elinde. Bu fideleri bizim için yetiştirmiş. Onları bize verecek. Bakalım kendi gelip ekecek. Bakalım neler bugün bizi bekliyor. Allah kerim. <laughs> Eyvallah.
Hayrım olsun diye. Tüm yere haber tüm yere. Vallahi şey de gelecekti. Muzaffer amcanla Ayşan da gelecekti. Onlar da dedi biz götüreceğiz. Kurusuz ellemeyin, kurusuz ellemeyin. Metin.
Biz dedik halam da gelecek, halam gelmiyor.
O yok valla gelemez.
Diyor başıma kına yakmış ya.
Bak görmüyorum başımı.
Git başını yıka bir şey olmaz.
<laughs>
Ya annem dedi halam gelecek, ben konuştum.
Vallahi konuştu bana dedi. Ben dedim ben gelemiyorum dedim. Şimdi Cumali mecbur yemek lazım ona. Cumali evde yemek lazımdı.
Bence yeter bu kadar.
Ne?
Yeter.
He.
Ha, yeter. Kim yiyecek bunları? Kaç tane ekecek?
Ek, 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 ek. Senin yerin var Metin? Değil mi?
Var.
Kim ekecek bunu? Ek ama ha, hiç boşa atma. Hı. Ek, hiç boşa atma. Bir böyle iki yaprak olsa bile atma ha.
Yok.
Tamam.
Tamam.
Yeter.
Yeter.
Dur o kadar şey vereyim. Pere de vereyim ek.
Ver biraz ondan da ver ekek.
Dur. Dur pere de vereyim. Pere de vereyim, pere de ek. Bak ben de ektim ha, oralara oralara ektim. Oluyor ha.
Bak tere veriyor hala.
Hı?
Hala tere veriyor.
Dere.
Ek. Ek ha. Ama kuyruğu olanı hiç affetme.
Kuyruğu olanı affetmeyin arkadaşlar. Öyle söylüyor.
<laughs> He.
<laughs>
Kuyruk.
Kuyruğu olmayanı da içinde seçin yiyin. Biraz falan çekeyim de. Ben yerlere ekiyorum sonra. İki yaprak da olsa ek ha, tamam.
Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Hadi sen de. Hadi öptüm.
Gelebilirdin ama ya.
Valla başım kına, parmağım yara, benim battaniyem suda. 2 gündür parmağımın önünde yıkayamıyordum. Aa, parmağım hira gördü. Aa, bu şeye battı ha, çivi.
Değil mi?
Aa, bu tırnağa battı, neredeyse burada çıkacaktı. Aa, bu.
Oo.
He. Hadi. Kapat.
Takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz ne yaptık? Bugün biz şey yaptık. Neydi onun ismi? Allah, bir tane adam <laughs> nasıl bakıyor?
Arabaya güldü.
Arabaya niye gülüyor? O da ilk defa görüyor herhalde. Çocuklarla birlikte dedik bir arsaya gidelim. Bakalım ne var ne yok. Biraz yağmur yağmış. Bir de kolu komşu da biraz şey yapmış. Tepki şey demiş. Bahçenizde biraz hareketlilik var, şudur budur. Tilki girmiş bahçemize. İki tane. Bakacağız hele ne gibi bir hasar var aslında, tilki ne gibi bir hasar yapabilir. Bizim tek korkumuz şu. Tek korkumuz şu. Dedik ki şimdi bu tilki milki gelip bu yeni yaptığımız telin altını falan kazmasın. En azından onun için şey yaptık. Aslında videomun başında şey ekleyeceğim. Halamın bahçesine gidip halamdan marulları aldım vesaire. Onları ekleyeceğim. Ama o marulları ben götürüp bahçeme ekmedim ve ekmeyeceğim de. Çünkü videoda görürsünüz, büyük ihtimal vardır diye düşünüyorum. Tam olarak hatırlamıyorum. Videoda halama şey diyorum. Kuzenim nerede diyorum. Kuzenimi soruyorum halama. Halam da çalışıyor, ne yapsın? Pazar günleri de çalışıyor. Böyle mesaiye gidiyor gibi söylüyor. Ben neyse marulları aldım, çıktım oradan. Ondan sonra eve gelince birisinden kuzenimin Bingöl'e gezmeye gittiğini duydum. Tatil yapıyormuş. Tatile gitmiş. Arkadaşlarının yanına gitmiş. Ben de halama kızdım. Neden böyle bir şeyini bana yaptı? Niye böyle yaptı? Yani eski kafa işte. Demek onlar öyle yapıyor. Yani neyden neyi neyden saklar? Nazar mı değmesin nedir? Şey yaptı. Ben de ona kızdım. Çünkü bende böyle bir huy var arkadaşlar. Benim biraz takıntılı bir insanım. Böyle bir insan bu şekilde bana yaklaştığı zaman ben bileniyorum ve tepkimi ona göre bir düzey ayarlayıp gösteriyorum. Ona da tepkimi bu şekilde gösterdim. Yine onun hayrına oldu. Vermiş olduğum marulları millete verdim. Yani Ekmek istemedim. Öyle. <laughs> Yani zaten bu videoları yapıyorum, ediyorum. İnsanlar pek şey görmüyorlar. Yani alaylı tavırla yaklaşan da var. Şudur budur. Ben kıskanıyorlar diye düşünüyorum. Şu an halam beni kıskanıyor demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. O sebepten dolayı yolunuza bakın. Boş verin. Hiç kimseyi takmayın. Umurunuzda olmasın. Silin atın. Ben öyle yapıyorum. Neyse hadi izleyelim bakalım neler göreceğiz. Allah'a emanet olun. Evet, sonunda geldik. Geldik. Nasıl güzel yeşermiş baksana. Her yer
Mirza bak ne güzel yeşermiş lan.
yemyeşil olmuş.
Baksana.
Fazla girmeyin bak çamuru.
Mirza ne?
Bak şuraya bakmayın, buralar çok ıslak. Bak, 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 bak. Ne yapalım? Önce şurayı bir açayım.
Siktir edelim.
Bugün şey yap.
Bura mı? Arkadaşlar pardon.
Ayakkabımın altı yapış yapış oldu.
Mirza.
Pardon arkadaşlar.
Mirza, benim arabadan çantama getirir misin küçük çantayı?
Çimenlere sileyim şunu.
Tamam baba ama ben ne yapacağım?
Arabanın anahtarını ne yaptım ben? Sana verdim sanırım.
Ben de.
Aç bakayım.
Açıyorum. Açtık.
Çantamı getir.
Ayakkabımın altını tutmuş.
Hadi acele.
Kendini rafa silme ne ya? Beyler durun ben terliklerimi giy. Evet. Sen o özel terlikleri giy. Dayı ne?
Ayaz.
Var, videoyu durdur. Yine çamur. Yine şey. Anahtarı ne yaptık? Burayı açtık. Şurayı açayım. Güneş enerjisini açayım. E hani tilki milki hiçbir şey yok. Ben görmedim tilki. Tilki falan yok. Nerede?
Aşağıdadır ya.
Onlar yanlış mı biliyorlar acaba?
Bunu niye getirdin?
Bunu şeyden verdiler. Şu direkt şey yapan abiler. Bir Diyarbakırlılar vardı. Onlar verdiler, dediler. Bundan masa falan yapılıyor. Şudur budur aldı verdiler de. O direkleri dikenler verdi o zaman.
Ayaz. Mirza Behram'ın oyuncağını buldu.
Gelsenize şeylere bakalım, ağaçlara bak. Ağaçlar ne güzel olmuş. Tuttu mu tutmadı mı hoş bilmiyorum da daha.
Bak Behram'ın oyuncağı.
Bak anne dedi değil mi?
Bak üzümler burada. Bak burası ne güzel yeşermiş. İşte o tandırı buraya yapacağız. Tandırı buraya yapacağız. Üstüne bir sundurma yapacağız. Onun...
Bu direkleri ne yapacaksın?
He?
Direkleri ne yapacaksın?
Bunları hep böyle temizleyeceğiz. Kalacak bunlar. Bir tane şuraya taktım.
Acaba direklerle şunun altını mı çevirsek?
Neyin?
Yok.
Yok, orayı zaten şöyle kapatacağım. Bu enteresan bir şekilde buranın toprağı çöktü.
Aa, neden?
Bilmiyorum ki. Diğerlerinde öyle bir sıkıntı yok.
Ağaçlar tutmadı mı?
Şimdi belli olmaz artık. İlkbaharda belli olur. Şimdi
Belli su vermez bunlar.
Yok, sonbahar ya şimdi hep uykuya geçmişler. Miran gelmedi ya. Onun için şu an kriz yaşıyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. İşte o kadından
Ne? Komşunun burada kullanabilirler mi?
o salıncağı.
Komşunun bahçesini biraz daha verelim.
<laughs> Hazır onlar yokken şeyle salıncağı var.
Salıncak mı?
Evet, salıncağı var.
Aa, serası var.
Evet, o küçük bir sera yaptı. Aslında bana da dedi sen de kendine yap falan dedi ama o tandır, sobası mobası hep içinde var.
Bu şey tandır mı?
Onun da ağaçları falan var. Güzel. Bakımlı bizim. Bizim bayağı işimiz var. Bizim çok işimiz var burada. Bizim işimiz var. Bu ahırı yapmamız lazım bir an önce. Bayağı bir işimiz var. Biraz bakalım çocuklar ne yapıyor. Teller güzel olmuş ama değil mi?
Evet.
Öyle ha hu şey olmamış. Altını kazan olmuş.
Dışarıdan hiç görünmüyor değil mi?
Yok. Araba geçse de.
Ama şey, ışık alman lazım.
Ha, o ışıklardan evet. Onlardan almak gerekiyor. Şunlara bak nereye gitmişler Allah aşkına. Ne var orada?
Şurayı yapman lazım. Öncelikle araba giriş yerini düzlemen lazım biraz.
Kararsızız bunda, mıcır düşünüyoruz. Mıcır mı olsun? Taş mı olsun?
Beton bence ya. Tertemiz. Şuradan evin kapı girişine kadar beton.
Beton alan da çok şey ama. Mesela diyoruz ki her yeri beton yapmayalım. Betonla öldürmeyelim. Mıcır düşünüyoruz da bilmiyorum artık. Kararsız. Nasıl olacak, ne edecek. Bak orası çok çamurlu ama mahvettiniz kendinizi.
Güneş paneli direkt ya.
Aa, lamba yok.
Ya o düşmüş herhalde.
Nerede?
Depoda olması lazım.
Ben de dedim çalınmış.
Yok yok, o düşüyor ya. Babam depoya mı koydu acaba? Bakayım hele. Yağmur mu böyle yağıyor? <coughs> Yok, depoda bilmiyorum ki orada. Burayı da o gün düzenliyorum ayağına. Bayağı şey yaptılar.
Manzara çok güzel değil mi?
Yazın daha güzel oluyor.
Sana ne ekecekler acaba tarlalara?
Evet. Artık bilmiyorum. Bu sene ayçiçek mi ekerler, ne ekerler. Hani bak mesela biz buraya kadar geldik. Tilki yok, bir şey yok.
Bence izi bile yok.
Yanlış mı gördüler diyorsun?
Buradan girebilir miyim ki? Alttan belki.
O kapının altından girse oradan girer.
Mirza. Mirza.
Başka bir yerden girmez. <laughs> Bu çocuklar bu ayakkabılarla arabaya binecekler.
Gelsene ya.
Babam sizi öldürür. Zaten bugün buraya gelmemizin sebebi aslında biraz da bu tilki davasıydı. Aslında hani tilkinin peşine de geldik onu da bilmiyorum. Hiçbir şey de yok. Zaten şu an şey üzerine çalışıyorum. Bir ahır projesi üzerine çalışıyorum. Ahırın projesi ahırın projesi çıktığı zaman aslında şu an amatör bir proje çalışıyorum. Yani bir sonraki video ahırın projesini paylaşma videosu olabilir. Olacaktır %99 ihtimal. O sebepten dolayı şu an burada yapabileceğim başka bir şey yok zaten. Hava da yağmurlu. Çok yağmurda bastırmadan gidelim. Miran'ı da getirmedik bugün. Bayağı kriz yaşıyor evde şu an kendisi. Çıldırıyor. <laughs> O sebepten durumlar böyle. Neyse arkadaşlar. Gönül ister de burada güzel bir marul ekelim. Şudur budur uğraşalım o fidelerle. Bayağı da fidesi vardı. Ama ben takıntılıyım. O sebepten dolayı yapmadım. Videonun başında bahsetmiş olduğum gibi. Kendileri kaybederler. İnsanlar tepki gösteriyorlar. Aylak işi olarak görüyorlar. Şudur budur. Boş verin, dinlemeyin. Ben dinlemiyorum. Kimseden ekmek mi alıyorum? Hayır. Hiç kimsenin bana bir faydası yok. Benim de kimseye bir faydam yok. Öyle düşünelim. Kendim için, çocuklarım için uğraşıyorum. Kim ne derse desin umurumda değil. Kendi ailem, yani hem kendi çekirdek ailem hem yakın çevrem ilgilendiriyor. Zaten bugün Yalova'ya gelmemin diğer bir sebebi kız kardeşim de şeydeydi. Çınarcık'ta annemle babamın yanındaydı.
O gelmişken onu da alırız dedik. Aldık şimdi. Hep birlikte dönüyoruz. Neyse, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kimseyi dinlemeyin. Kafanıza koyduğunuzu yapın ki yarın pişman olmamak için, keşke dememek için yapın.
Ya min çi dî û min çi nedî. Ey.
Gelî gundî cînano temî weyse tahmin wexer nexweşim ez dimirim. Hûnê kefenê min birin çî tê dêrê qîza. Ah la.